Bir zamanlar Sevimli Bahçe adında bir yerde renkli ve neşeli meyveler bir arada yaşıyordu. Portakal, limon, elma ve armut Sevimli Bahçe'nin en yakın dostlarıydı. Bir gün baharın gelişiyle birlikte bahçede büyük bir heyecan başladı. Bahçenin ortasında buluşan dört dost baharın neşesiyle doluydu. Portakal, enerjik ve neşeli bir şekilde etrafa gülümsüyordu. Limon, canlı sarı rengiyle ışıldıyordu. Elma, kırmızı rengiyle baharı selamlıyordu ve armut ise yumuşak yeşil rengiyle tüm bahçeye huzur veriyordu. Bir gün bahçenin derinliklerindeki eski bir çınar ağacının altında buluşmaya karar verdiler. Arkadaşlarının bahçenin en güzel yerlerinden birinde buluştuğunu duyan meyveler heyecanla buluşma noktasına koştu. Çınar ağacının altında rengarenk meyvelerle dolu bir sofra hazırlanmıştı. Portakal enerjisiyle sofranın etrafında koşuşturuyordu. Limon herkesi güldürmek için espriler yapıyordu. Elma lezzetli elma tatlılarını paylaşıyordu. Armut ise herkesi sakinleştiriyordu. Bahar esintisiyle birlikte huzur yayıyordu. Ancak bir şey eksik gibiydi. Bahçede dördü arasında en sevilen, en özlenen olan armut ve elmanın arasında küçük bir anlaşmazlık vardı. Armut, elmanın bazen çok heyecanlı olduğunu düşünüyor ve elma da armutun gereğinden fazla sakin olduğunu hissediyordu. Ancak bu küçük anlaşmazlık dostluğunu bozamazdı. Portakal ve limon, armut ve elmanın arasını düzeltmek için ellerinden geleni yapmaya karar verdiler. Birlikte oynadıkları oyunlar, paylaştıkları anılar ve birbirlerine verdikleri destekle armut ve elma yeniden en yakın dostlar haline geldi. Bahçe birbirlerini anlamayı, kabul etmeyi ve birlikte eğlenmeyi öğrendikçe daha da güzelleşti. Renkli dostlukları sevimli bahçenin her köşesine neşe ve mutluluk getirdi. Ve böylece portakal, limon, elma ve armut, sevimli bahçenin en renkli, en neşeli ve en sevgi dolu dostları olarak hep birlikte yaşamaya devam ettiler. Bir gün sevimli bahçeye insanlar gelmeye başladı. Bahçenin yakınına bir piknik alanı yapılmıştı ve insanlar baharın tadını çıkarmak için buraya akın etmeye başlamıştı. İnsanlar bahçenin güzelliklerini keşfetmek için heyecanla dolaşırken renkli meyvelerle tanıştılar. Portakal, limon, elma ve armut insanları gördüklerinde biraz tedirgin oldular. Ancak insanlar onları sevgiyle karşıladılar. Çocuklar renkli meyveleri gördüklerinde neşeyle gülümsüyordu. Bir çocuk elmayı alıp ısırdı ve lezzetini övdü. Başka biri limonun ekşi tadını sevdi. Bir grup arkadaş armutları topladı ve tatlılığını paylaştı. Herkes meyveleriyle arkadaş oldu ve sevimli bahçenin neşesine katkıda bulundu. Portakal, limon, elma ve armut insanlarla tanıştıkça dostlukları daha da güçlendi. İnsanlar bahçeye geldikçe meyvelerle güzel anılar biriktiriyorlardı. Bahçe, insanlarla dolup taşarken renkli meyveler ve insanlar birlikte eğleniyor, oyunlar oynuyor ve birbirlerine sevgiyle sarılıyordu. Ve böylece sevimli bahçede renkli dostluklar hiç bitmedi.